Küresel piyasalarda nükleer savaş baskısı sonrası İslam Memiş'ten altın yorumu geldi. Ekonomi uzmanı İslam Memiş, beklediği yeni rakamları açıkladı. Yatırımcılar tarafından özellikle takip edilen gram altın ve ons altında rekorlar birbirini kovalıyor. Peki, gram altın ne kadar? Cumhuriyet altını yükseldi mi? Altın ve para uzmanı İslam Memiş, gram altın için yorumda bulundu. Altının yıl sonuna kadar rekor kıracağını açıkladı. Gram altın 2737 TL'den işlem görürken, ons altında 2520 dolardan satılıyor. Altın uzmanı İslam Memiş piyasayı değerlendirdi. Dolar TL'nin 33.68 lira, Euro TL'nin ise 37.13 lira seviyesinden haftayı tamamladı. Euro'nun dolar karşısında daha pozitif ayrışabileceğini söyleyebiliriz. Euro, dolar paritesinde yıl sonu beklentim 1.12. Bu yüzden 1.10 seviyesinin altındaki fiyatları alım fırsatı olarak görüyorum dedi. Altın uzmanı İslam Memiş, yıl sonunda rekor seviyeler beklediğini açıkladı. Uzman Memiş, gram altın fiyatının 2024 sonunda 3000-3500 Türk lirası seviyelerine ulaşabileceğini öngördü. Gram altın kapalı çarşıda ise dün 2745 liradan işlem gördü. Fed, geçtiğimiz hafta faiz oranlarını sabit tutma kararı aldı. Ancak ekonomik veriler Fed'in faiz indirimine yönelme ihtimalini güçlendirdi. Bu gelişme, Amerika Birleşik Devletleri'nde resesyon korkusunu artırarak borsa endekslerinde büyük satış dalgalarına yol açtı. Altın ve para piyasaları, Amerika Birleşik Devletleri'nde olası bir durgunluğu fiyatlamaya başladı. Finans piyasaları uzmanı İslam Memiş, küresel piyasalarda yaşanan sert düşüşlerin beklenmedik olmadığını belirtti. Kara pazartesi olarak nitelendirebileceğimiz bir gün yaşadık ve haftaya küresel piyasalarda çöküşle başladık. Borsa ve Bitcoin'deki çöküş uyarılarımı sık sık dile getirmiştim şeklinde konuştu. Geçen hafta Amerika Birleşik Devletleri'nde açıklanan tarım dışı istihdam verisinin beklentilerin altında kalması, küresel piyasalarda resesyon fiyatlamalarını tetikledi. Ayrıca, Orta Doğu'daki jeopolitik gerilimlerin bölgesel bir savaşa dönüşme riski, piyasalarda sıkışmışlık hissinin artmasına neden oldu. İslam Memiş, merkez bankaların faiz indirmek için bahane aradığını ve bu durumun küresel borsalarda sert satışlara yol açtığını belirtti. Asya borsalarında Japonya, Güney Kore, Tayvan, Tayland, Çin ve Hindistan'da büyük değer kayıpları yaşandı. Döviz kurlarında dolar ve euro yükselişlerinin kaçınılmaz olduğunu ifade eden Memiş, altın ve gümüş fiyatlarının da bu düşüşlerden etkilendiğini söyledi. Altının ons fiyatı 2364 dolara, gümüşün ons fiyatı ise 26.50 dolara kadar geriledi. İslam Memiş, yatırımcılara dikkatli olmalarını vurgulayarak, şu an oyun zamanı değil dedi. Piyasaların bu tür sert düşüşlerin ardından daha büyük dalgalanmalar yaşanabileceğini belirten Memiş, Aralık ayında daha büyük hareketlerin görülebileceğine dikkat çekti. Kripto para piyasaları da bu genel dalgalanmadan etkilendi.
Bitcoin, bir günde %20 değer kaybederek 49 bin dolara düştü ve şu anda 53 bin dolardan işlem görüyor. Piyasalardaki sert düşüşler yatırımcıları endişelendirirken, bazı yatırımcılar bu düşüşleri alım fırsatı olarak görmeyi tercih etti. Ekonomist İslam Memiş, bu stratejiyi düşünenlere önemli uyarılarda bulundu. Memiş, Bitcoin %20 değer kaybetti diye bankadan kredi çekip alım yaparsanız, iflas edersiniz. Bu tür hamleler yapmayın, büyük risklerle karşılaşabilirsiniz diyerek yatırımcıları dikkatli olmaya çağırdı. Geride bıraktığımız 10 günde altında büyük bir ivme gerçekleşti. Fiyatlar 2500 seviyelerinden 2700'lere kadar çıktı. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş altın fiyatlarını Timnet canlı yayınında değerlendirdi. Altın fiyatlarının yükselişine ilişkin değerlendirmelerde bulunan Memiş, bu yükselişler sürpriz değil. Benim sloganım şuydu. 2024 yılında altın altın çağını yaşayacak dedi. Memiş'in açıklamalarından öne çıkan başlıklar şöyle. Haziran ayında altın yatırımcılarını çok uyardık. Her ay altında rekor olacak, ona göre tedbirinizi alın. Yıl sonunda altın fiyatlarında beklentilerimiz 3000-3500 seviyelerinde. Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın faiz indirimleri var. Jeopolitik gerilimler devam ediyor. Çin'in ithalat tarafından bir açıklaması geldi. Bunlar altın fiyatlarının yükselmesine neden oldu. Ocak ayından bugüne kadar altın yatırımcısının getirisi %40, ons altının getirisi %20 oldu. Yani 2024 yılının yıldızı yine altın oldu. Altın yatırımcısının yüzü yine güldü. Altın fiyatlarında yükseliş beklentimiz devam ediyor. Tabi zaman zaman dalgalanmalar olacaktır. Ama yükseliş devam edecek. Bugünlerde çok sorulan bir soru var. Altını satıp araba alabilir miyim, ev alabilir miyim? Bundan sonraki süreçte altın fiyatları yükselecek ama ev fiyatları, araba fiyatları da yükselecek. Altın demek enflasyon demek. Ben bugün 1.5 milyonluk araç alacağıma 750 bin liralık araç alırım. Altının bir kısmını elimde tutmaya devam ederim. Çünkü paramın yarısı altında olduğu için altın zaten yükseliyor. 0, 3 artı 1 dubleks ev gerek yok. İhtiyacınız kadar alın. Gidişata bakın, ona göre karar verin. Diyelim ki 1 milyon lirası var vatandaşın. Öyle bir durumda sepet uygulanmalı. Yani 250 bin lira altın, 250 bin lira dolar, 250 bin lira Türk lirası, 250 bin lira gümüş olmalı. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, piyasaların merakla takip ettiği isimlerden biri olarak dikkat çekiyor. Son dönemde yaşanan gelişmeler ışığında önemli değerlendirmelerde bulunan Memiş, özellikle altın ve döviz piyasaları hakkında kritik uyarılar yaptı.
Yatırımcılara 2026 yılına kadar altın ve döviz borçlanmamaları gerektiğini söyleyen uzman isim, Türkiye ekonomisi ve küresel piyasalar hakkında da çarpıcı yorumlarda bulundu. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın TCMB son faiz kararı da İslam Memiş'in gündemindeydi. Faiz oranlarının %50 seviyesinde sabit tutulmasının ardından Memiş, devalüasyon riski, yıl sonunda beklenen faiz indirimleri ve olası servet vergileri hakkında yatırımcılara önemli mesajlar verdi. İslam Memiş, Türkiye'nin mevcut ekonomik durumuna dikkat çekerek, yüksek maliyetlerin ekonomi üzerindeki etkilerini değerlendirdi. Türkiye'nin diğer ülkelere kıyasla pahalı bir ülke haline geldiğini belirten Memiş, özellikle gıda fiyatlarındaki artışın vatandaşlar üzerinde büyük bir baskı oluşturduğunu ifade etti. Memiş, mevcut şartlar altında en iyi yönetim şeklinin ithalat olduğunu söylese de, bu yöntemin döviz açığını artırabileceğine dikkat çekti. Döviz ihtiyacının yükselmesiyle birlikte, yüksek faiz oranlarıyla dışarıdan döviz getirmenin bir zorunluluk haline gelebileceğini ifade etti. Memiş'in yatırımcılara yaptığı en önemli uyarılardan biri, 2026 yılına kadar altın ve döviz borçlanılmaması yönünde oldu. Yatırımcıların bu dönemde dikkatli olması gerektiğini belirten Memiş, 2026'ya kadar döviz ve altın borçlanmamak iyi bir karar olur diyerek yatırımcılara kritik bir yol haritası sundu. Bu süreçte ekonomik koşulların ve küresel piyasalardaki belirsizliklerin altın ve döviz yatırımlarını riskli hale getirdiğini belirten uzman isim, yatırımcıların temkinli olmalarını tavsiye etti. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın geçtiğimiz günlerde açıkladığı faiz kararı, piyasalarda geniş yankı buldu. Faiz oranlarının %50 seviyesinde sabit bırakılması, yatırımcıların dikkatini çekti. İslam Memiş, bu kararın ekonomideki etkilerine dair önemli değerlendirmelerde bulundu. Faiz oranlarının sabit tutulmasının piyasalarda kısa vadeli bir rahatlama sağlasa da uzun vadede devalüasyon riskinin hala masada olduğunu ifade etti. Memiş, yıl sonunda faiz indirimlerinin ve servet vergilerinin de gündeme gelebileceğini belirterek, yatırımcıların bu olasılıkları göz önünde bulundurmaları gerektiğini söyledi. İslam Memiş'in yaptığı açıklamalar, yatırımcılara kritik bir yol haritası sunuyor. Özellikle 2026 yılına kadar altın ve döviz borçlanmama tavsiyesi, piyasalarda belirsizliğin hakim olduğu bu dönemde büyük önem taşıyor. Türkiye ekonomisinin mevcut durumu ve küresel piyasaların etkileri göz önünde bulundurulduğunda, Memiş'in yaptığı uyarılar yatırımcılar için önemli bir rehber niteliğinde. Son olarak, bu haberin yatırım tavsiyesi niteliği taşımadığını hatırlatmakta fayda var. İslam Memiş'in yaptığı değerlendirmeler, kendi uzman görüşlerine dayanmaktadır ve yatırım kararları bireysel olarak verilmelidir. Yatırımcıların kendi araştırmalarını yaparak, riskleri göz önünde bulundurarak hareket etmeleri her zaman en sağlıklı yaklaşım olacaktır. İslam Memiş'in altın ve döviz piyasalarına yönelik yaptığı uyarılar, özellikle 2026 yılına kadar dikkatli olunması gerektiğini vurguluyor. Türkiye ekonomisinin mevcut koşulları, döviz ve altın borçlanmalarında riskli bir döneme işaret ediyor. Yatırımcıların bu dönemde temkinli adımlar atmaları, olası risklere karşı korunmalarını sağlayabilir. Faiz kararlarının, devalüasyon ihtimallerinin ve olası vergi düzenlemelerinin takip edilmesi, yatırım stratejilerinde belirleyici rol oynayacaktır.